Ağaç, toprak başka bir coşar, başka bir yeşillenir Karadeniz'de. Dereler, sular bir başka çağlar, yağmur bir başka düşer buralara. Bir sevda ki ne sevda, en koyusundan, en coşkunundan, en hırçınından. Karadeniz bölgesinin köklü medeniyetlere ev sahipliği yapmış illerinden biri olan Rize'deyiz. Yenilerine taş çıkartır, güçlü, kemerli taş köprüleriyle, çağıl çağıl şelaleleriyle, bulutlara sırdaş efil efil yaylalarıyla, yol havalarıyla, yaylasının coşkulu şenlikleriyle, feretikosuyla, çayıyla, fıkrasıyla, türküsüyle, horonuyla, kemençesiyle, tulumuyla, hamsisiyle, hamsikolisiyle, petek petek balıyla, dünya florasına kafa tutan fırtına vadisiyle, efsaneleriyle, manileriyle ve kadim tarihiyle Rize. Bu toprakların ilk hakim yerlileri Asya kökenli kavimler. 11. yüzyıldan itibaren Türkmen kavimlerin akınlarının yoğunlaştığı Rize, 1470'te Osmanlıların egemenliği altına girdi. Rize'de tarihi adı Mapavri olan Çayeli ilçesine geldik ve Karadeniz'le komşu olan Çayeli'nden öteye yali yali giderek vardık Yenihisar köyüne. Çay bahçelerinin yanından yemyeşil bir yoldan ilerliyoruz köye doğru. Burada her yer çay bahçesi. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Masallar diyarı güzelliğinde yeşil mi yeşil bir köye vardık.
Açtık kanatlarımızı, şu dağların esintisi efil efil çarparken yüzümüze, eski adı Perkam olan Yenihisar köyünün üstünde bir atmaca misali süzülüyoruz. Çayeli'nin 54 köyünden biri olan Yenihisar, Rize il merkezine 28 kilometre, Çayeli ilçe merkezine 10 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Engebeli bir arazi üzerinde kurulu Yenihisar köyü. Karadeniz'de yaşamlar böyle zirvelerde ve meyilli topraklar üzerinde kuruluyor zira. Bölgenin kaderi bu. Karadeniz insanı alışkın yükseklerde yaşamaya. Ülkemizin en çok yağış alan ilidir Rize. Yağmur nasıl da yakışıyor bu toprağa. Yağmur yeşili besliyor, yeşil de yağmuru. Ne güzel bir döngü, ne güzel bir alışveriş bu. Ancak afet bölgesi buralar. Yağmur şiddetli yağdığında sel ve toprak kayması zaman zaman can kayıplarına sebep oluyor. Bu nedenle derelerin ıslahı oldukça önemli. Zira Karadeniz dereler yönünden oldukça zengin bir bölge. Yeraltı su kaynakları bakımından da. Toprağın her adımından su fışkırıyor buralarda maşallah. Karşımızda sisli dağlar. Sis Karadeniz'in yavuklusudur. İşte biz de görmüş olduğunuz bu yolları geçerek vardık köye. Şu gelinesi yol kim bilir kimlerin burnunda tütüyor şimdi. Şu dağlar sıla dağlar. Orada ocağım ağlar. Ah gurbet, zalim gurbet, ander kalası gurbet. Göç buraların da kaderi. Daha iyi bir iş bulma umudu birçok Çayeliliği, Yenihisarlıyı ata ocağından savurmuş büyük şehirlere.
İstanbul'un Beykoz ilçesi de göç edilen yerlerden biri olmuş. İstanbul Boğazı'nın incisi Beykoz'da kurdukları dernekte bir araya gelen Yenihisarlılar, iyi ve kötü günlerinde yani her vesileyle bir araya gelmişler. Sevinçlerini çoğaltıp hüzünlerini hafifletmişler böylelikle. Yaz gelir gelmez de sıla-i rahim ediyorlar köylerini. Yani yazın başka bir şenleniyor Yenihisar. Köyün muhtarlığı burada. Hemen muhtarımızla tanışalım. Köyü hakkında temel bilgileri alalım kendisinden. 60 yaşındaki muhtarımız Ethem Çelik, 28 yıldır muhtarlık görevini yürütüyor. Oldukça tecrübeli muhtarımıza kulak verelim. Köyünü tanıtsın bize.
4 mahalle var. Yeniköy Mahallesi, Kendini Sokak Mahallesi, Persa Mahallesi, Voyna Mahallesi. 2 camim var. Bir tane Kendini Sokak Camisi'nde bir tane Voyna Camisi. Hanede 259 hanem var. Köyümüzde halı sahamız var. Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan vasıtasıyla yapıldı. Değirmenimiz var. 4 tane. İkisi kayboldu sel felaketine. İkisi de o öyle çalışı vaziyette değil. Öyle bozuk vaziyette ayaktadır. Geçim kaynağı sadece çaydır. Evvelden 30 işi alan fabrikaya giderdi, çalışırdı. Büyük bir katkı bulunuyordu köyde. Şimdi bir kişi çalışıyor fabrikaya. Yani çay fabrikasına, devlet fabrikasına bir kişi gidiyor buraya koskocaman köyden. Sayın Cumhurbaşkanımın tarafından derelerimin birçoğu yani birçoğu değil de yani hemen hemen birçoğu ıslah ve duvar oldu. Köy kayması için besleme yapıldı. Büyük 30 metre boyunda, 20 metre yüksekliğinde 4 tane baraj yaptım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabii desteğinden. Allah razı olsun. Ondan sonra Çayeli Çay Fabrikası'nın, Musa Dağı Çay Fabrikası'nın en büyük alım yerine sahibiz.
Köylülerin alın teri, el emeği, göz nuru. Çay başlıca geçim kaynağı buraların.
Köylünün hem ekmeği hem de yaşamını şekillendiren mihenk taşı. Çay toplama zamanına göre yapılır buralarda bütün planlar. Düğün dernek çaya göre kurulur. Alacak, verecek ona göre planlanır. Ve gezmeler, gitmeler ve gelmeler. Çay zamanı geldiğinde daha da bir şenlenir Rize. Çay tarlalarında Rize türküleri eşliğinde toplanır çaylar, dolar taşar sepetler. Çay toplarken yorulanların baş tacıysa çayın bardakta içilen demlenmiş halidir. Köyün toplanan çayları işte burada depolanıyor. Çay gelmeden önce ana ürün mısırdı buralarda. Çaydan sonra küçüldü mısır ekimine ayrılan topraklar. İsmail Hakkı Şimşek amcamız 90 yaşında. Burada doğup büyümüş. Uzun yıllar atmaca yetiştirmiş. Atmaca terbiyesi bir gelenektir buralarda. Bakalım Hakkı amcamız bize neler anlatacak.
Ha böyle şey var, fener, fener. Eskiden ha böyle fenere vardı. Galata'ya bir Ahmet vardı. O feneri derler. Fener alırlar, yakarlar ne bu kadar, onun eşi bir şey göstermez ki. Onunla giderler. Kimisi şişeyi, ha onun babası şişeyi ya burada kesti, etiyor fener, koydu, likmen cebine koyacağız diyor. Ahmet'in babası Süleyman Emir, Allah rahmet eylesin. Zorluk elbet çekerlik ama insanlar sağlam ediyor. Taş gibi. Şimdi hormonlu yemekler insanlar hepten bitti. Onu o zaman komşuluğunu <laughs> sorma. O zaman komşuluğu bir mahalle hep bir ev sayılırdı. Yani şimdi herkes evinin etrafına bir duvar çekti, kimse beni görmesin. Başka böyle dernekle bu kadar bir metonda korduk, giderdik arkalara meton oynardık ha böyle. O günleri nereye bulursun la gitti. Orada da, orada mesela geleceğim mi?
Nasıl da güzel bir mevkide konumlanmış Yenihisar Bekirli Camii. Yemyeşil bir vadiye, yeşil mi yeşil dağlara bakıyor o bembeyaz yüzüyle gururla.
Beş vakit ezanı yankılanıyor bu sessiz dağlarda. Doğayla uyumlu ne güzel evler inşa edilmiş köyde. Köylerin unutulmamaları, sadece yaz ayları için bile olsa ziyaret ediliyor olmaları güzel. Köyün bir diğer camisi olan Yenihisar Köyü Merkez Camii'nin yapım tarihi 1965. Onun da gözü Bekirli Camii gibi çay bahçesinden başka bir şey görmüyor. Buyurun, caminin içine de girelim birlikte. Daha önceden görmüş olanlarınız hatıralarını yad etsinler. Bizim gibi ilk defa görecekler içinse bir heyecan olacak bu ziyaret. Camide her yer çiniyle kaplanmış, temiz ve ferah. Duamızı etmeden çıkmayalım. Ve bu güzel köy evine merhaba demeden geçmeyelim. Yeni inşa edilmekte olan evlerin arasında eski köy evleri görmek mutlu ediyor bizi. Eski köy evlerinin estetiği ve ruhu zamane evlerinde kesinlikle yok. Bu evlerin ahşabına sinmiş yaşanmışlıklar, umutlar, hüzünler, acılar, heyecanlar. Kuşaktan kuşağa anılar tütmüş bu evlerin bacalarında. Baca demişken burnumuza şu an tütmekte olan kokuyu fark ediyoruz. Evet, Karadeniz mutfağının leziz mi leziz ürünü mısır ekmeğinin kokusu bu. Bir de, evet, bu da karalahana olmalı. Buraların deyimiyle aclandık. Marifetli Karadeniz kadını yeteneğini konuşturuyor yine. Cefalı ve vefalıdır Karadeniz kadını. Bu eğimli topraklarda çayını toplar, odununu taşır sırtında. Ama en çok mutfakta keyiflenir. Karadeniz mutfağı gönülleri şenlendirir.
Mehmet Şimşek abimiz de burada doğup büyümüş. Kendisine Aşık Mehmet desek daha doğru olacak aslında. Neden böyle kendisi anlatsın. Onun anılarında gezinelim şimdi.
Okula yürüyerek giderdik. Zaten evimiz yakındı. Genelde yürüyerek. O zamanki öğretmenlerimize selam olsun. Yaşıyorlarsa Allah uzun ömür versin. Ölmüşlerse Allah rahmet eylesin. Bayağı döverlerdi bizi o zaman, zorla öğretirlerdi. Burada çaycılık olurdu. Biz de çocuk olarak çay giderdik, toplardık. O zaman seçme vardı. Gelirdik çay alım yerine çayları satmak için. Eksperler almazdı, seç derdi. Bir seçerdik, olmadı bir daha, olmadı bir daha, çayı dökerdik giderdik. 2002 yılında köyümüzde bir afat oldu. İki kişi vefat etti köyümüzden. Onlara Allah rahmet eylesin. O dönemde bayağı bir üzüntü yaşadık. Yollarımız kapandı. Aşağıdan yukarıdan ulaşım olmadı. Helikopterle birçok kişi kurtarıldı. Sonra derelerimizin bir kısmı ıslah oldu ama olmayan derelerimiz var. 2-3 tane daha deremizin ıslah olmasını istiyoruz ve arzu ediyoruz. Özellikle de Cumhurbaşkanımızdan rica ediyoruz bu derelerimizin ıslah olması için. Burası afat bölgesi. Derelerimizin bir an önce ıslah olması lazım. Burada herkesin bir lakabı vardır. Şimdi Mehmet Şimşek deseler burada 20 tane Mehmet Şimşek vardır. Hangi Mehmet Şimşek, hangi Mehmet Şimşek diye sordular mı? Aşık Mehmet Şimşek. Daha doğrusu bu aşıklık babamdan geliyor. Babam Aşık Mustafa Şimşek. O da saz çaldığı için aşıklık geldi oradan. Herkes, kimse Mustafa Şimşek olarak bilmez onu ama Aşık Mustafa dediler mi bu bölgenin tamamı bilir.
Köyde son ziyaret noktamız Yenihisar Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği binası olacak. Derneğin üst katı köy misafirhanesi olarak kullanılıyor. Rize'nin bu oksijeni bol, sessizliği huzur, yeşil mi yeşil köyünde vaktin nasıl geçtiğini anlayamadık biz. Ama akşam olmadı. Her canlı yuvasına çekilmedi. Güneş güne veda etmedi. Beykoz'dan getirdiğimiz selamları yerine ulaştırmış olmanın mutluluğu yüreğimizde, bize de geri dönüş yoluna çıkmak düşer öyleyse. Misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyoruz Yenihisar Köyü'nün kıymetli sakinlerine.